Sallanıyor. On küçük şişe sallanıyor. İçlerinden Kaan pat düştü yere. Dokuz küçük şişe sallanıyor. Dokuz küçük şişe sallanıyor. İçlerinden Enes Nebi pat düştü yere. Sekiz küçük şişe sallanıyor. Sekiz küçük şişe sallanıyor. İçlerinden Yiğit pat düştü yere. Yedi küçük şişe sallanıyor. Yedi küçük şişe sallanıyor. İçlerinden Eylül pat düştü yere. Altı küçük şişe sallanıyor. Altı küçük şişe sallanıyor. İçlerinden Ali Yakup pat düştü yere. Beş küçük şişe sallanıyor. Beş küçük şişe sallanıyor. İçlerinden Nisa pat düştü yere. Dört küçük şişe sallanıyor. Dört küçük şişe sallanıyor. İçlerinden Adil pat düştü yere. Üç küçük şişe sallanıyor. Üç küçük şişe sallanıyor. İçlerinden Erencan pat düştü yere. İki küçük şişe sallanıyor. İki küçük şişe sallanıyor. İçlerinden Yağmur pat düştü yere. Bir küçük şişe sallanıyor. Bir küçük şişe sallanıyor. İçlerinden Berranur pat düştü yere. Hiç şişe kalmadı.